sekiz Haziran bin dokuz yüz on sekiz ve bir Ekim bin dokuz yüz on sekizde e, Türk ordusunun desteğiyle İran'ın kuzeybatısında kurulmuş İttihat Hükümeti vardır. Ki bu devletin başında da Cemşit Han Afşar Urumi diye bir Afşar Urumi diye bir şahsiyet, Meclis Saltanatı olarak geçer, yer almıştır.
Cemşit Han,
Ee, e,
bu Enver Paşa'nın desteğiyle kurulmuş olan devletin bayrağı
tabii tabii tabii. Tabii. Ve bin dokuz yüz yirmi beş sonrası e, İran oluşturuldu ki bu tarihi İran'la hiçbir ilgisi yoktur.
yok.
E,
Başına getirilen Şah'ın
ha, Rıza Şah, Rıza Şah ve eşi ikisi de Türk kökenlidirler.
Rıza Şah hakkında da bilgi verirseniz
E, Kafkasya Türküdürler ama e, herhalde İngilizlerin sunduğu e, maddi imkan çok hoşlarına gitmiş ki kendi e, makam, kendi kimliklerinden vazgeçip ve e, İngilizlerin desteklediği Fars kimliğini e, pekiştirmeye çalışmışlardır.
ve makam, o kimliği aldılar üzerlerine.
E, siz zaten YouTube'da herhalde izleyicilerimiz de isterlerse e, görebilirler.
Görebilirler.
Atatürk'le Rıza Şah'ın ikisinin de karşılıklı olarak Türkçe konuştuğunu görüyoruz. Yani ana dili Rıza Şah'ın zaten Türkçedir.
Rıza Şah'ın ana dili Türkçe, e, hanımı da Türk.
Türkçedir. Hanımı da Türk.
Daha sonra e, Ferah Diba'nın da Türk olduğunu biliyoruz.
Ferah da Türktür, Tebrizlidir.
Yani çocuklarının e, ama buna rağmen bir Fars kimliği e, giydirildi ve o elbise İngilizler tarafından çıkartılmadı üzerlerinden.
Tabii tabii. Kimliğini giydirildi ve evet, evet, evet. Aslında dört farklı Türk grubu vardır.
Yani büyük olarak diyor.
Evet. Birincisi ülkenin her yerinde yaşayanlar ki kendilerine sadece Türk derler. Ha, boy mensubiyet başka bir şeydir.
Türkler.
Biri Kaşkay'dır, biri Şahseven'dir, biri Afşar'dır veya başkadır. Veya bölgeleri başkadır. İkinci, ikinci grup Türkmenlerdir. Türkmenler Hazar'ın güneyinde yaşıyorlar. Sonra Halaçlar vardır. Halaçlar Tahran'ın güneyindeki Kum, Eraksa ve Tefreş e, dörtgen bölgesinde yaşıyorlar. Yaklaşık yüz binlik bir nüfusları var. Ve e,
Bu Türklerin nüfusuna kadar ilk saydığınız
e, onunla ilgili değişik rakamlar söyleniyor. Bazıları kırk milyon diyorlar, bazıları İran nüfusunun üçte biri, kırk yedi milyon diyenler de var. Hatta bazı araştırmacılar İran nüfusunun yüzde elli sekizini oluşturuyor diye en ana grubun. Sonra bir de bin dokuz yüz on yedide Rusya'dan kaçıp İran'a sığınan Kazaklar vardı ki onların da hemen hemen hepsi tekrar Kazakistan'a gittiler, döndüler. Ee, yine İran'da en önemli boy birliklerinden birisi Kaşkay boy birliğidir. Şimdi haritada da bölgelerini göstereceğim.
Kaşgar.
Yaşadıkları bölgenin yüz ölçümü yüz seksen altı bin yüz seksen kilometre karedir. Yani e, hemen belirtelim, e, Kaşkayların yaşadığı e, coğrafyada sekiz eyalette e, e, görülüyor. E, ve bunu da arkadaşlar gösterebilirlerse çok iyi olur.
Beş farklı boydan oluşuyorlar.
Kaşkaylar.
Kaşkaylar. Nüfusları da İran nüfusunun yüzde yedisi olarak tahmin ediliyor. Ama hemen belirtelim, Kaşkaylar farklı bir millet değil. Kaşkaylar da tıpkı Azerbaycan bölgesinde, Horasan bölgesindeki Türklerle olduğu gibi aynı milliyettir. Kaşkay bir boy adıdır, boy birliği adıdır.
Boya.
Seni sevinir. Kaşkayların yaşadığı bölge şöyledir. Değişik yüzdelerle bu bölgelerde yaşıyorlar.
Beş dakikamız var hocam. Hızlı gidelim.
Sonra bu da İran'da değişik yüzdelerle Türk bölgelerini gösteriyor.
Sarısı olan neresi?
Sarı olan bölgelerde artık orada şeydir, çöl bölgeleri olduğu için Türkler pek yaşamıyorlar.
Evet.
Bu da İran devletinin kendi çalışmasıdır. İşte İran'da işte e, Türklerin her yerde olduğunu gösteren bir çalışma.
Göster.
Ama e, tabii ki bana sorarsanız yüzdeler çok az gösterilmiştir. Bu da normaldir.
Evet.
Yani biz bunu beklemiyoruz, bunu doğru bilgiler versinler.
Tabii.
Türkmenler yirmi üç bin kilometre kare olan bölgede yaşıyorlar. iki milyon nüfusları var. Bölgeleri şöyle. Kazaklar daha az bir nüfustadırlar. Yaşadıkları bölge o kırmızı bölge şeyde.
Evet.
Sonra Halaçlar, ki Halaçlar çok eski bir Türkçeyi konuşuyorlar. Hatta Orhon Türkçesinden daha eski. kırk altı köyde yaşıyor. yüz bin dolaylarında bir nüfusları vardır.
Yüz bin.
Evet. E, bu haritada kırmızı bölgede gördüğünüz.
Anladım. Alaşlarım.
Halaçistan deniyor zaten o bölgeye.
Tahran'a yakın bir bölge oluyor değil mi?
Evet, Tahran'a yakın. Bir de Türkçeyi unutmuş Türkler var. Örneğin İran'da Hazareler var. Afganistan'da olduğu gibi.
Evet.
Çahar Oymaklar var Horasan bölgesinde. Timuriler var Horasan bölgesinde. Taymaniler var Horasan bölgesinde. Cemşidiler var. Firuz Kuhiler var. Kızılbaşlar var. Mazenderan ve Horasan'da Türklerini unutmuşlar. Ruti Revati diye başka bir grup var. Ee, sonra Gılzailer var Horasan'da. Başkırdiler veya Uzlar var İran'da. Lorların içindeki Türkler var. Bayındır, Gündüzlü, Afşar, Şaluy Haydarhani, Çağatay ve başka boylar. İlkailer veya e, Kayı eli demek bu. Onlar da İran'ın Simnan ve Germsar bölgesinde yaşıyorlar. on birinci yüzyıl öncesi İran'ın etnik yapısı aşırı heterojen olmuş ve mozaik bir yapıya sahipti. Ve ancak bu mozaik yapıda bile Türk asıllılar çoğunluktaydı.